Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaan Yaman. Bugün arkadaşlar geçen aylarda 17 Mayıs'ta gelen güncelleme ile birlikte Nitro'nu, yani Nitro'su olan üyelerin son günlerinde boost indirime giriyordu ve bu indirim artık bitti. Bu indirim yerine yani farklı bir şekilde çalışıyor artık. Yani farkları var diyebiliriz. Ekstra özelliklerini bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. O yüzden arkadaşlar başlığı bu arada 1 dakikada boost taktiği yazdım. Yani boost taktiği hakkında biraz ürün tanıtımı gibi bir şey olacak ama arkadaşlar şimdi bir paketim var. Zaten şeyden de eskiden de biliyorsunuz. Takip edenler bilir daha doğrusu. Paketin içeriğinde bir tane program veriyoruz. Programın kullanış videosu, bir de boost, yani yeni çıkmış boost taktiği hakkında ekstra özellikleriyle video sunuyorum. Ve bunları item satış, Bynogame gibi sitelere koyabilirsem açıklamaya linkini koyarım. Yani oradan güvenli bir şekilde alabilirsiniz ama 60 lira fiyatına olur kesimler dahiliyle. Ya da arkadaşlar direkt Discord'dan alabilirsiniz. Şu anda bu hesaptan F4K Fucuk <laughs> 9999. Bir de şöyle bir priv sunucusu açtım. Geçen videolardan bilirsiniz. Gelmek isteyen açıklamaya linki koyuyorum. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani innal ya da papara şeklinde, yani bana yazarak Discord'dan almak isteyen arkadaşlar 50 liraya alabiliyor. Sitelerden, yani güven ben seni tanımıyorum kardeşim sen kimsin falan diyen arkadaşlarımız da site üzerinden alabilirler. Bu şekilde yani ucuzdan kendiniz, yani kendi sunucunuza sağlayabilirsiniz en azından. VPN vesaire ekstra VDS olayları yok. Ekstra CC'dir, yok sahte karttır falan. Onlara da gerek yok. Çok güzel bir anlatımla yani karşınıza çıktım diye düşünüyorum açıkçası. Aldığınızda göreceksiniz arkadaşlar. Şimdiden almak isteyen arkadaşlar dediğim gibi Discord adresinden ulaşabilir. Açıklamaya falan koyuyorum. Bu kullanıcıya ulaşabilirsiniz. Zaten YouTube kanalıma bağladım. Bu şekilde. Adıma açılan fake'lere de falan da inanmayın arkadaşlar. Yani zaten kanalım ortada. Bağlantılar ortada falan. Hani yani çok fake var biliyorsunuz. Çok tokatçı var daha doğrusu Discord'da. Ama her zaman dünden beri le gittik. Zaten boost basma videolarımı biliyorsunuz. Bu arada benden, yani ben uğraşamam o taktikle maktikle falan diyen arkadaşlar olursa da onlar da yazsın.
Ekstra bir fiyat çekeriz. Yani sunucunuza sağlarız. Almak isteyenler. Ben direkt boost almak istiyorum diyenler. Ya da arada falan nitro, boost nitro, klasik nitro satışlarımız var. Şu an bir tane boost nitromuz var bu arada. Almak isteyen falan yani bu hesaptan ulaşabilirsiniz bana arkadaşlar. Ekstra olarak bunu da söylüyorum. Onun dışında dediğim gibi Priv sunucusu var. Chat'i falan açık. Sohbet, muhabbet vesaire. Gelirseniz bakabilirsiniz. Konuşuruz, ederiz. DM atabilirsiniz. Neyse benden bu kadar. Bir kısa bir video oldu, farkındayım. Ama bu şekilde toparlayacağız inşallah. İyi yerlere geleceğiz diye düşünüyorum. Bakalım daha iyi şeylerle çıkacağım piyasaya. Yani yeni güncellemelerden haberdar olmak istiyorsanız da bir abone olursunuz. İleride zaten bu bir fikirler var da hadi bakalım hayırlısı diyelim. Abone olursunuz, ileride görürsünüz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyor. Artık saat iyi geceler değil. <laughs> Saat 1. Neyse arkadaşlar ben kaçıyorum. <laughs> Teşekkürler. Görüşmek üzere.